İlk amatör testimizde dokuz sorumuz var. Yaygın adı, adı verilen bileşiklerden hangilerinde ortak element sembolü hangisidir? Şimdi zaç yağı H iki S O dört, sud kostik N A O H, kireç taşı C A C O üç. Hepsinde oksijen ortak olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneği olur. Piktogramda bakarsak yanıcı madde parfüm şişesinde, L P G tankerinde ve aseton şişesinde kullanılır. Parfümde etil alkol var. L P G'de metan gazı, etan gazı var. Dolayısıyla bunlar özellikle propan, bütan gazları çok çok yanıcı gazlar. Aseton da kolay alev alabilen, alev alabilen uçucu bir e, oje çözücüdür. Hepsi yanıcı maddedir. Doğru cevap E seçeneği olur. Sembolü ve formülü verilen maddeler. Birinci maddenin çok az solunması bile ölümcül sonuçlara yol açar mı? Evet. Klor gazı oldukça zehirli bir gazdır. iki ve üç canlılarda sinir sistemine zarar verir mi? Hem civa hem de e, kurşun ağır metallerdir ve sinir sistemine ciddi şekilde zarar verir. dört. Su buharıyla bileşerek toprağa inerse toprağın asitlik derecesini artırır mı? E burada asit yağmuru sebebine, e, asit yağmuruna sebep olacağı için asitlik derecesini artıracaktır. pH'ı düşürerek. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. X, Y, Z maddelerin tanecik modelleri verilmiş. Bu modellerle ilgili X, Y e, ve Z hepsi aslında saf madde. E, Y maddesi soy gaz olabilir mi? Atomik halde olduğu için olabilir. Z maddesi tuz ruhu olabilir mi? H C L olduğu için iki atomlu moleküler yapıda olduğundan tuz ruhu olabilir. X maddesi atomik yapılı mı? Hayır. Moleküler yapılı olduğunu görüyorum. İki tane atom birleşerek oluşmuş. F iki, H iki, C L iki gibi bir madde olmalı. Z maddesi iki tür atom içerir. Bu da doğrudur. Doğru cevap D seçeneği olur. Yetişkin ve sağlıklı bireylerde ortalama günde üç yüz ila dört yüz miligram kafein sağlık açısından risk oluşturmamakla birlikte çocuklar, hamileler, yaşlılar ve hipertansiyon hastaları kafeinden olumsuz etkilenirler. Bu amaçla kafeinin kahveden uzaklaştırılması yoluna gidilmekte ve kafeinsiz ürünlerin pazarı artmaktadır denilmiş. Şimdi buna göre kafeinin de formülü burada verilmiş. Sağlıklı bireylerde günlük üç yüz ila dört yüz miligram kafeinin sağlık açısından risk oluşturmadığını tespit etme işi biyokimyacıların işidir. Çünkü şimdi her ne kadar miktar ölçümü olsa da analitik kimyaya burada gitmemek lazım. E, zaten seçeneklerde yok. Burada e, sağlıklı birey diyor, sağlık açısından risk oluşturmuyorsa biyokimyanın çalışmalarına girer. yüz mililitre kahvede bulunan kafein miktarının tayini işte bu analitik kimyacıların görev alanına girer. Miktar analizi. Kahve çekirdeklerinden kafein uzaklaştırılıp kafeinsiz ürünlerin üretimi ise endüstriyel kimyanın işine e, daha çok yarar. Burada ham madde olarak kafeini kullanıyoruz ve burada amaç kafeini uzaklaştırmaksa endüstriyel kimya burada görev alacaktır. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.
Kimya ile ilgili mesleklere bakarsak nanoteknolojik materyal geliştirme, ma- ma- malzeme ve metalurji mühendisliğinin alanıdır. İlaç firmaları eczacılıkla ilgilidir. Gübre fabrikası ise yine kimya mühendisliği ile ilgilidir ama kimya mühendisliği tabii birçok alanı etkiler. Ama bu şekilde bir eşleştirme doğru olur, uygun olur. C, A, B seçeneği C, A, B şeklinde sıralanacaktır eşleştirmemiz. Tablodaki olaylara bakarsak uçak yakıtlarının özelliklerini, verdiği enerjiyi araştırma, geliştirme burada enerji alışveriş işleri fizikokimyadır. İçme suyun içindeki mineral tespiti analitik kimyanın görev alanına girer, analiz yapacak. İnsan sağlığına zararsız olan ve doğada kendinden yok olan plastik madde üretimi ise polimer kimyacısının çalışma alanına girer. B C A sıralaması da doğru cevap C seçeneği olur. Güvenlik sembolü burada yakıcı maddeyi temsil eder. Güvenlik sembolü e, aşındırıcı yani korozif maddeyi temsil etmektedir. Diğeri ise patlayıcı madde görselidir. Doğru cevap D seçeneği olur. Öğrencilerden bileşiklere örnek vermesi istenirse hangisi doğrudur? Bu bileşik değildir, katyondur. Bu atom, iyon, e, bu da elementtir. Burada bileşik olan K'nın verdiği cevaptır. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. İlk amatör testimiz bu şekildeydi. Şimdi ikinci amatör testimiz var sırada.